Kocaeli Valisi Seddar Yavuz, Dilovası'nda muhtarlarla bir araya gelerek sorun ve taleplerini dinledi. Dilovası Belediyesi Meclis Toplantı Salonu'nda gerçekleşen toplantıya Dilovası Kaymakamı Doktor Metin Kubilay, İl Emniyet Müdürü Veysel Tipioğlu, İl Jandarma Komutanı Kıdemli Albay Yavuz Selim Kapancı, Dilovası Belediye Başkanı Hamza Şayir, daire müdürleri, kurum yetkilileri ve mahalle muhtarları katıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan toplantıda Şiddet Önleme ve İzleme Merkezi Müdürü Tuğba Uğur tarafından kadına yönelik şiddetle mücadele konulu sunum gerçekleştirildi. Sunumun ardından konuşmalarını yapan Vali Yavuz, vatandaşımızın derdiyle dertlenelim sözlerine yer verdi.
Muhtarlarımızla toplanıyoruz. Sorunlarımızı, ihtiyaçlarımızı istişare ediyor ve hep beraber bunları çözmeye gayret ediyoruz. Diğer taraftan değerli arkadaşlarım, özellikle Sayın Cumhurbaşkanımızın çok üzerinde durduğu eğitim, sağlık, sosyal hizmet ve sosyal yardım konularında da yoğun faaliyetler yürütüyor ve özellikle fiyat artışlarından kaynaklı sorunların da giderilmesi için hep beraber ortak çaba sarf ediyoruz. Yine hakeza herkesin huzur ve güvenlik içerisinde yaşaması ve can ve mal emniyetinin sağlanması için de burada çok kıymetli Emniyet Müdürümüz, Jandarma Komutanımız, güvenlik birimlerimizde yoğun bir çaba sarf ediyor sizlerle beraber.